Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kitaplar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çılgın dondurma oynayacağız. Arkadaşlar bu böyle böyle devam edecek kuzenimle. Kuzenim şu an yanımda, bir ses ver.
Merhaba.
Şu an iki, ikinci bölümü bu.
<laughs>
İkinci bölümü, birinci bölümü şu an atacağım bugün.
Aynen.
İkisini de aynı gün atacağım.
İzlemeyi unutmayın.
Aynen, izlemeyi unutmayın ve like atın tabi.
Biz kaçta kaldık? Dörtte mi beşte mi öyle bir şeyde kalmıştık.
Hayır. Biz yirmi dörtte kalmıştık ama onlar için birden başladık.
Kaç? Ama siz şimdi beşte dörtte
O tahtalı yerde başladık. Tahtalı yerdeydik.
o, o neredeydi?
Bakalım beşteydi galiba.
Ben de öyle hatırlıyorum. Tamam, ona bakarız şimdi. Beşe aç. Beş.
beş, beş şu.
Aynen.
Yok.
Altıncı olacakmış.
Altıncı olacak.
Bir yine de biz oynayalım bunu.
Tamam, yine de oynayalım arkadaşlar.
Açıldı.
Bu arada arkadaşlar her zamanki söylediğim gibi bu oyunu ücretsiz indirebilirsiniz. Yani böyle şey oyun sko indirebilirsiniz diyorum ya.
Aa, öldün. Dur.
Görmedim, bir şey olmaz. Şuna
Allah geliyor.
e, oyun şeyi yapabilirsiniz. Beleşe şey yapabilirsiniz yani.
Oynayabilirsiniz.
Oynayabilirsiniz oyun skordan. Ve bana ateş ve su mu derlerse yoksa bu mu derlerse ben bunu derim.
Aynen. Çünkü bu oyun bence çok güzel.
Ne hızlandı? Nale son kaldı. Onda da ölme ya.
Hayır. Hayır be. Öf. Altıncıyı açalım bence.
Aynen.
Bu değildi çünkü bizimki. Yine başlayacağız arkadaşlar.
Çünkü bizimki bu değil, değildi.
Play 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 play.
Ben pembe. Çünkü ben pembe alışım.
Aynen. Ben de beyaz.
O da beyaz.
Şimdi yine altıyı aç.
Altı.
Altı. Bağırarak konuşalım.
Şöyle.
Duyulmuyor ya. Aynen.
Aynen bağırarak konuşalım. Çünkü şey duymuyor arkadaşlar.
Duyulmuyor arkadaşlar. Geliyor. Konuş kaç geliyor az sonra.
Tamam.
Şimdi yine başlıyoruz bunları almaya. Daha demin almamıştık.
Aslında biz yirmi dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar.
Bunu da demiştik zaten. Şimdi yine dedik. Maalesef.
Dedik miyiz?
Aynen.
Dedik mi?
Evet. Kaç kere dedik hem de.
Ben bilmiyordum. Affedersiniz.
La da hiçbir şey almadım ya.
Hadi.
<laughs> Öldü.
Ha, yendik.
Evet. Şimdi yedinci bölüm. Açalım bunu.
Arkadaşlar artık Saygın'la video gelmiyor.
Saygın fazla istemiyormuş falan. Öyle bir şey dedi bana.
Sen bana video çekmeyeceğim dedi. O yüzden ben de artık Naciye'yle çekiyorum.
Yani çekmeye başladık.
Aynen, çekmeye başladık. Şu an çılgın dondurmaların ikinci bölümü çekiyoruz.
İkinci bölümünü çekiyoruz. Çekiyoruz aynen. Memoli öleceğiz valla. Kazandık.
Yendik.
Şimdi sekiz ee, bölüm açacağız. sekizinci bölüm. Ay, bunda fazla ateşlerin üzerinde durmayacağız arkadaşlar.
Aynen, ateşlerin üzerinde fazla durursak ölürüz.
Ölürüz. O yüzden fazla durmamaya çalışacağız. Aa, ikimiz de öldük.
İkimizi de öldürdü.
Hayır ya.
Ay Allah.
Burada iki meyve var.
Tamam ya. Hadi ben öldüm.
Ben de öldüm. <laughs> Ya!
Ya yirmi dördüncü bölüm daha kolay geliyor. Bu çok zor ya.
Aynen. Oynamayı bıraktık ya bu bölümleri. Hep yirmi dörtten devam ediyor.
Aynen. Bu da çok hızlı.
İşte. Sorun o. Şimdi ne?
Başka nerede?
Hala bitmedi mi? Aşağıda var sanırım. Aynen. Bir tane varmış. Hayır ya.
Canım karpuz çekti lan bunu görünce.
Hem de çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Bu karpuz çok basit bence, karpuz bölümü.
Bence de arkadaşlar böyle kare yapmışlar.
Alamadık. Aynen. Kare yani kare yapmışlar ve çok basit oluyor tutması da.
Bir döndüm mü şey oluyor.
Ya bu çok zor. Bu ördek garip bir şeyler üzerinden falan atlıyor.
Yani üzerinden atlıyor arkadaşlar, çok zor.
Atlamaya çalışıyor.
Yani
Memoş.
ne
Memoş! Öleceğim.
Ben kaçma derdindeyim.
Memoş.
Allah. Kaç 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 kaç. Ben sen onu oyala.
Gel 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 gel. Oh, oh, oh.
Ya şunu hiç sevmiyorum. Meyveler oynuyor ya. Bir tane Allah.
Hadi.
Ha yetiştik.
Evet aldık.
Yeah.
Şimdi yine. Ay bu çok kötü.
Aynen arkadaşlar. Delip geliyorlar.
Geçtik ama geçtik ama yine de yine de zor.
Delip geliyorlar. Geçtik biz ama yine de zor yani. Öldüm.
Ben ölmedim. Ben kazanamam kendim zaten.
Öldün. Hadi.
Kaç?
Oh, daha üç tane var.
Oha, üç meyve. Sonuncuyu bile alamadım.
Deliyorlar. Gelecekler buradan.
Şu yanımdan geliyor, yanımdan.
Sıkıştıracaklar. O öbür yeri al. Bak şu şeyi görüyor musun?
Şuraya geçeyim.
Benim ölümün olduğu yerde bir tane şey çıkmış. Ne bu meyvenin adı?
Üzüm.
Üzüm.
Ya gitsin şu bir be. Hayır öldüm ya.
Öldük ya.
Zor işte. Burası iğrenç ya.
Şimdi bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey hesaplayacağım. Hani biz her e, böyle bunların serisi oluyor ya. Kaç, kaç şey yapıyoruz?
Ne?
Neydi? Kaç böyle şey yapıyoruz bölüm.
Bölüm mü?
Bak mesela bu da bir, iki, üç, dört, beşe kadar gelmişiz.
Bilmem kaç.
Bu da kaç, bu da kaça kadar gelmiştik?
Altıya bilmiyorum.
altıyı geçtik.
Yedi, dokuz olabilir. Dokuz olabilir Memoş.
Dur yediye bakalım. Bence yedi.
Yedi değil bence. Bak geçtik burayı.
Tamam geçmişiz ya. Öl lan öl.
Ölmeyelim, boş yere oynayalım.
Öl öl.
<laughs>
Oğlum öl.
Ulan öleceğim. Tamam, back to money. Menüye dönelim. Bed ice cream. Arkadaşlar şimdi yine bölümümüzü arıyoruz.
Aynen yine bakacağız. Çünkü bir karışıklık oldu.
dokuz diye biliyorum ben. Memoş dokuza bir bak.
Tam dokuza bakalım. onda bitiyor zaten. Aynen dokuzda değilmiş.
Burası değilmiş. Aynen onmuş. Olsun bakalım.
Olsun bakalım.
Oynayalım.
Oynayalım.
Zarar gelmez.
Aynen. Bizim için daha iyi. Nasıl öldürdü lan? O bu kapat diyeceğim, üstüne zıplıyor. Fake getir. Hayır kır.
Gel gelsin biraz.
Ya.
Gıcık şey. Hadi şimdi diğer onda ondaydık biz. Bana bak ona on. On niye uğraştın?
Ya. Level bir dakika. Neyse şöyle yapalım arkadaşlar bu seferliğine. Biz böyle aksattık ya, o yüzden bu, bu son olsun. Bunu da ölünce videoyu bitirelim arkadaşlar.
Aynen diğer bölümüne onuncuyu da o zaman diğerinde yapacağız.
Onuncuyu da öbür videoda çekelim.
Ben öldüm zaten.
Hadi Memo. İki tane var zaten bu meyvede. Meyveler olarak.
Ama uçuyorlar.
Ama uçuyorlar helikopterler. Hadi bakalım. Şimdi bunu da bitirdikten sonra videoyu bitireceğiz. Sonra üçüncü bölüm falan onu çekebiliriz.
Aynen arkadaşlar.
Bir de gülmeme challenge gelecek.
Aynen arkadaşlar, ablamla gülmemeye challenge gelecek. Tabii ki de Nali de var.
Aynen. Hadi be. Oldu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımızı kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Senin şeyini söylemiştik.
Görüşürüz. Benim kan- e, günlük video.
Ha, bunun kanalında günlük video diye bir şey. Ona da abone olun tabii ve bildirimleri açarsanız iki kanalında güzel olur işte. Görüşürüz.
Görüşürüz.